Doğru abi, doğru da doğrulatamıyoruz. Yani terör saldırısı niye tam doğrulatamıyoruz.
Tamam hadi.
Araç şurada yanıyor.
Nerede yanıyor?
Şurada, şurada kalıyor. Hemen sol tarafta. Yalnız şurada çanta var sanırım.
Nerede var çanta?
Şurada çanta var.
Çekme kardeşim.
İki kişi gelsin.
Hadi gel bu tarafa.
Efendim Anadolu Ajansı, bir bilgi verme şansınız var mı? Netleşen bir durum var mıdır efendim?
Şu an e, netleştirmeye çalışıyor arkadaşlar. Lütfen.
Bir terör saldırısı mı var efendim?
Lütfen arkadaşlar.
Teşekkür ediyorum.
Müdürüm, terör saldırısı var.
Ha tamam. İki kişi gönderecek mi? Nail abi geldi tamam. Ama Nail abi şeyden geldi. Ondan geldi. Sen bu tarafa bana iki kişi gönderir misin abi sana da abi?